Evet, merhaba arkadaşlarım. Harezm Türkçesi metin tahliline devam ediyoruz kaldığımız yerden. Nehcül Feradis'ten bir parça yapıyorduk. Bir 40 hadiste biliyorsunuz. Orada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim gençler. Evet, izninizle hemen bir kalemimi alayım. Seçeyim şöyle. Kalemim aşağıda hatta dursun şu şekilde. Evet. Kaçan kim atası ogulga ekinç kada sual kıldı ese. Ne oluyordu? Yaşlı bir adam çocuğuyla gidiyordu çölde. Çocuğu kuş görüyordu. Baba bu ne? Baba bu ne? Adı ne diyordu. Adam da yılmadan, bıkmadan <laughs> 7 kez sormuş çocuk. Adam da 7 kez bu kuşun adı şudur, bu kuşun adı şudur, bu kuşun adı diye söylemiş. Daha sonra aradan zaman geçmiş. Küçük çocuk büyümüş, yiğit olmuş. Yine babasıyla aynı yoldan yürümüşler. Ve adam bir şeyi soruyor. Diyor ki evlat bu kuşun adı nedir? Söylüyor. Adını söylüyor çocuk. Oradan devam ediyoruz. Bakalım ne olmuş? Bir hikaye yani. Kaçan kim? Kaçan. Ne zaman? Ne zaman ki kaçan ne zaman demek. Ne zaman ki atası iyelik eki, oğul K, K, K yönelme. Ekinç, biraz önce yapmıştık. İsimden isim, ınç eki, ikinci. Kata, kes, katlama sayı sıfatı. Sual kıldı. Adam babası oğluna ikinci kez sual kıldı. Bileşik fiil. Benzer şeyler. Dı erse kıldığında oğlu dedi ki, adam ikinci kez soruyor. Bu kuşun adı ne? Oğul diyor ki ey ata, abuşka boldun. Ya sen yaşlandın artık. Yaşlandın. Abuşka bolmak, etmek, olmak, yardımcı eylem. Aklın zail olmuş. Ya aklını kaybetmişsin. Değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail. Aklımı aldın. Aklın alınmış. Yani aklını yitirmişsin bugünkü ifadeyle. Aklını yitirmişsin. Harif olmuşsun. Harif olmuş sen. Herif olmuşsun. Yani deli divane gibi diyebiliriz yani. Evet, birbiriyle anlamlı şeyler. Herif olmuş sen. Nokta ya da virgül. Bu saatte bu kuşun adını aydım idi. Ben şu zamanda, bu vakitte, işte bir saat önce belki bu kuşun atı, kuşun ilgidir. İlgi kuyruklu biliyorsunuz genelde. Atını, adı, iyelik, nı belirtme.
Bu kuşun adını aydım erdi. Söylemiş idim. Dili geçmiş zaman hikayesi. Halı unutmuş sen. Sen unutmuşsun. Değil mi? Ondan sonra bunu tep diyerek B meze. Mezenin anlamını bilmiyordum gençler. Baktım, baktım, itiraf ediyorum. <laughs> Evet, baktım. Meze tat demekmiş. B meze tatsız diyerek tatsız söyledi ise tatsız bir söz söylemiş. Ondan sonra sözden söz demek, isimden fiil. Değil mi? Söylediğinde atası hatırı şikest oldu. Şikeste ne? Hatırı kırıldı, gönlü kırıldı. Meyler şikest oldu diyor ya o arkadaşlar. Yani camlar kırıldı, hatırı kırıldı. Evet. Közindin, közindin. Şöyle bir temizleyeyim etrafı. Evet, neredeydi? Şurada. Közindin, göz, kömek, fiil kökü, köz, fiilden isim, ikilik bildiren bir ektir. Közin, onun gözü, közin, din. İyelik, den de ayrılma hali. Gözünden katarat, katar, katre, katre diyoruz. Abarat, damla. Katreler, at, Arapça çoğul eki. Abarat, çoğul eki. Edebiyattaki at, çoğul eki. Damlalar, katreler, yaşlar. Katre şeklinde ve damla şeklinde yaş. Abarat yaş, katarat yaş. Tamam. Evet. Aktı. Aktı. Dahi aydı. Ey oğlum. Ey şerefsiz. <laughs> Ondan sonra ey şey bilmez. Ondan sonra seni yedirdiğim güne yazık olsun. Ondan sonra diyor ki ey oğlum, <laughs> ondan sonra ben seni tecrübe kılmak için aydım. Ben seni tecrübe kılmak, makmek isim fiil için söyledim. Yani adam 7 kez söylemiş çocuk, adam bir şey dememiş. Sonra ikinci kez sorunca babaya bunadın sen, yaşlandın, herif oldun. Allah sızırtını vermesin. Bir saat önce ben sana kuşun adını söylemiş idim diyerek atasının gönlünü kırıyor, hatırını kırıyor. Bir de adamın gözünden yaş akıtıyor. Ya işte evlat, evlat. Böyle olmamak lazım.
Evet, o da diyor ki ey oğlum ben seni tecrübe etmek için söylemiştim. Bu yer var ya, bu yerdir ki sen bana bu kuşun adını 7 kata sordun. 7 kez bu yerde sormuştun. Değil mi? Ol vakitte naraside erdin. Çocuktun. O vakitte çocuktun. Ben sana hiç çoğulamadım. Çok görmedim. Yani çoğu isim kökü, çoğulamak isimden fiil arkadaşlar. Tamam. Çok isim kökü, çoklamak. Kimilerine göre çogıdan geldiğini söylüyorlar. Çogu yani karşılık vermedim. Yüksünmedim, üşenmedim. Ma olumsuzluk, d dili geçmiş zaman m'de şahseki. Tegme, değme, tegme. Her, her anlamında. Teyme, her, her bir sormuşunda, her sorduğunda. Yine şöyle temizleyeyim. Sormuşundayı yapıyorum gençler. Yardımcı sesleri çok ayırmıyorum. Sormak fiil kökü, sormuş. Evet, anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil. In, iyelik. Senin sormuşun da. Biz bugün ne diye çeviriyoruz bunu? Mesela biz bugün gençler şöyle diyoruz. Sorduğunda. Dığında, diğinde. Değil mi? Dık dik sıfat fiil. Her bir sormuşunda, birleştiğinde, mışında zarf fiil de olabiliyor ama şurada sıfat fiili var diyoruz. Her sorduğunda zaman zarfı. Lütuf ve kerem ile, yani sevinerek, mutlu olarak ne yaptım? Cevap aydur erdim. Geniş zaman erdim. Dı hikaye. Geniş zaman hikayesi. Emdi. Şimdi emdi yürek yırtılır. Emdi. Men sana ikinci kata sordum. İkinci kez sordum. İse sorduğumda, sorduğum zaman, tamam. Yani the erse bir zarf fiilde yapıyor. Yapıyor. Evet. Mana, bana yönelme. Muntak, mun tek ya da munu tek. Bu. Bu şekilde. Değil mi? İki sözcüğün birleşmesi. Tamam. Mu yani bu ve tek gibi sözcüğünün birleşmesi. Tamam. Munu tek. Bu şekilde. Bu şekilde. Ne yaptın? Azar kıldın. Bileşik fiil. Azarladın.
Diyor. Malum oldu. Malum ilim sahibi oldum. Anladım. Anladım ki son söz, sonuç cümlesi geliyor. Sonuç cümlesi. Anladım ki oğul kız muhabbeti. Anladım ki şöyle oğul kız ikisini birleştirebiliriz. Oğul kız yani evlat diyebilir miyiz? Evlat muhabbeti, sevgisi. I ne oluyor o zaman? İyilik. İyilik. Ata ana muhabbeti, ata ana büyük ana baba sevgisi, büyük sevgisi ya da ana baba sevgisi. Ana baba sevgisi. Muhabbatı şuraya yapayım. Muhabbatına, muhabbetine değil mi? İyilik. Gençler A'da yönelme. A'da yönelme. Muhabbetine yetmez. Z değil S. Zaten Karahanlı döneminde, Harizm döneminde Z'lerin S olduğunu biz ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yetmez ermiş. Yine bir temizleyeyim. Mezmaz. Geniş zaman. Ermek fiil tabanı. Mişte rivayet. Geniş zamanın rivayeti. Dedi. Dedi. Evet. Malumdur ki, anlaşıldı ki oğul kız muhabbeti, evlat sevgisi ata ana muhabbetine yetmezmiş. Yetişemezmiş. Evlat sevgisi daha fazlaymış. Bir babanın, ananın evladına duyduğu muhabbet, bir evlatın babasına duyduğu muhabbetten daha fazlaymış diyor. Yanlış söylemedi isem arkadaşlar. Evet gençler, bu şekilde şeyimiz devam ediyor. Bir sonraki videoda yine Harizm dönemine ait gençler bir metnin tahlilini yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.